Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün çok özel ve güzel olan yeni tasarlamış olduğum güzel bir iğne oyası çiçeğimiz yapraklarıyla birlikte hazırladım. Bunları sizlere göstermek istiyorum arkadaşlarım. Bunların çiçeğinden sonraki yaprak kısımlarını ve tutturulmasını bu şekilde sizlere paylaşmış olalım inşallah. Arkadaşlarım bu videomuzu daha önceden e, Keloğlan modeli olarak ve çiçek olarak yapımını kanalımızda yapmıştım. Oradan sizler de bakarak yapabilirsiniz. Bakın yine ben sunum peçetesi olarak, kahve sunumlukları olarak evde hazırlamış olduğum peçete kenarında yine bu da kanalımızda var olan bir iğne oyası modelimiz. Bunları da yazma kenarlarında, havlu ve birçok yerde kullanabilirsiniz. Oda takımlarında. Arkadaşlarım bunu hazırladım. Bunları ikili veya üçlü halinde çalışabilirsiniz. Sizlere göstermek için bakın direkt olarak yapraklarımızı burada da tutturarak yapabilirsiniz. Bu şekilde mevlüt örtülerinde ve havlularda iğne oyası dağ modellerinin arasında çok güzel duracak güzel bir model bakın. Bu dağ modellerimiz kanalımızda var arkadaşlar. Tekrar yine farklı çekimlerinde devam ediyorum yapmaya. Bakın yine bu şekilde yapmış olduğumuz dağ modelinin arasında da yine mevlüt örtülerinde kullanabileceğiniz güzel ve gösterişli bir çiçeğimiz. Yapımı da çok zor değil. İsterseniz bunları ikili, üçlü, kaç tane istiyorsanız bu çiçeklerimizi bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce inşallah arkadaşlarım kanalımıza abone değilseniz abone olarak, beğeniyorsanız videolarımızdan sizler de paylaşarak bizlerin kanalımızın büyümesi için destek olursanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir arkadaşlarım. Bunlar için ben suni ipek kullandım. Sizler hangi ipi tercih ediyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. E, yaprak yeşili olan yeşilimiz yine e, pembe mor tonlarında kullandım arkadaşlar. yedi yüz yetmiş yedi dört katlı oyalının ipi. Yine bu da yüz numara olan oyalının yine iplerinden. Bu da beyaz tonlarından bir numara olarak üzerinde yazılı olanları paylaşıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yapım aşamalarına başlayalım inşallah. Ben biraz daha bu şekilde alalım iğne oyalarımızı.
Dediğimiz gibi arkadaşlar birçok yerde kullanabilirsiniz. Bunların farklı modellerini de yine yapmaya devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar çalışmış olduğum yine bir çiçeğimizin üzerine, bunun videosunu yine açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yapımı çok kolay bu çiçeğimizin. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım inşallah. Ben ipimi biraz uzun bıraktım. Diğer tarafta da yine zürafayla tutturmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, burada yapmış olduğumuz çiçeğin katlarından iki veya üç kat, siz nasıl tercih ederseniz ee, başlayalım inşallah. Evet arkadaşlarım, başladık Allah'ın izniyle. Bu taraftan uzun olan ipimi alıyorum. Bu iki tarafta da kötü görüntü olmaması için iplerimizi genelde alttan yürüterek getiriyoruz. Bu şekilde diğer yaprağımızın üstünden düğümümüzü atarak sabitleyelim. Evet, biraz daha kısa da bırakılabilir. İpimizin içerisine biraz daha sıkı yapayım, bol olmuş. Evet arkadaşlar, İpimizin içerisine aynı şekilde ipimizi, iğnemizi, ipimizi uzatarak düğümümüzü atalım inşallah. Burada bir tane zürafamızı yapıyoruz. Tekrar yanına bir tane daha zürafamızı yapalım. Baştaki pırpırımızın içine, zürafamızın içine ipimizi alarak dönüyoruz. Bakın arkadaşlar, yeni öğrenen arkadaşlarımız daha rahatlıkla sizler de yapabilirsiniz. Bu yaprak artırma tekniğini birçok iğne oyasında kullanabilirsiniz. Aynı yere bir tane zürafa yaptık. Tekrar yanındakine batıyorum. Bir tane zürafa da aynı yere batarak yapıyoruz. İki tane olan zürafamız üç tane oldu arkadaşlar. Baştaki zürafamızın içine geri dönüyoruz.
Aynı şekilde dört tane olana kadar artırıyoruz. Bakın bir oldu. İkincisini yanına yapıyoruz. Üçüncü zürafamıza batıyoruz arkadaşlar. Üç tane oldu. Aynı yere tekrar bir kere daha batarak dört tane yaptık zürafamızı. Başa dönerek burada e, eksiltmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bakın. Her birinin tepesine batarak eksiltme işlemimiz devam ediyor. Artırmalarda başta ve sonda aynı yere iki kere batıyorduk zürafalarımızı. Eksiltmelerde bütün zürafalarımızın üzerine tek tek yaptığımızda bu şekilde bir tane kalana kadar eksilttik. Evet arkadaşlar, yaprağımız oluştu. Aşağıya inerken aynı yere batıyoruz. Küçük bir pırpır yapıyorum. Bir alttakine yine devam ediyoruz. Her sırayı bu şekilde yaparak köşeye kadar dört tane yapıyoruz pırpırlarımızı. Buradaki ipimizi de keselim arkadaşlar. Yaprağımızı buraya kadar bir, iki, üç, dört tane küçük pırpır yapmıştık. Aşağıya doğru inerken pırpır yapmadan sadece düz olarak zürafalarımızı batıyoruz. Burada uzatmış olduğumuz yuvamızın içine düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. İçerisine bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine geri dönüyoruz. Tekli veya çiftli yapabilirsiniz buralarda düğümlerini.
Eğer tutturacağımız yer kısaysa arkadaşlar çok fazla yapmayalım. Direkt olarak bakın bu şekilde göstermiş olayım. Eğer kısa mesafede tutturacaksanız yazma, havlu ve bu tür örtü kenarlarında buralarını kısa bırakıyoruz. Ben diğer yaprağa kadar uzattığım için sizlere de aynı şekilde göstermiş olayım. Bunu istediğimiz boya gelene kadar on veya on iki olabilir. Uzunluğu size kalmış arkadaşlarım. Bunu bu şekilde yapalım. Bakın bir tane zürafamızın içine bir geriye dönerek bu şekilde zürafamızı yapıyoruz. Tekrar yine aynı şekilde diğer tarafa bol olduğu zaman iğneyle veya elinizden biraz gevşettiğinizde düzelecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar diğer yaprağımızı yaparken bakın bu şekilde başlamıştık. Buradaki yapmış olduğum pırpırların aynı şekilde inmesini istediğim için diğer taraftan da çeviriyorum. Burada yaprağımızı başlıyoruz arkadaşlar. Bakın, İki tane zürafamızı yapalım. Diğer yaprağımızda yapmış olduğumuz gibi dört tane olana kadar her iki yandan artırıyoruz. Bakın bu şekilde.
Başta iki kere aynı yere batıyoruz. Bir tane zürafamız oldu. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Üç tane oldu. İpimizi baştaki zürafamızın içine alıyoruz. Aynı yerin içerisine tekrar zürafamızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir, yanındakinin içine batıyorum. Bir yanındaki zürafamızın içine batıyoruz. Aynı yere tekrar düğümümüzü atıyoruz ve burada modelimizin yaprağımız dört tane oldu. Bu yaprak çalışmasını birçok oya modellerinde, havlu ve iğne oyalarında bu şekilde arkadaşlar yaprak çalışması. İstediğiniz sayıya gelene kadar artırdıktan sonra baştaki zürafamızın içine ipimizin boyunu ayarlayarak dönüyoruz. Yeni öğrenen kardeşlerimiz de oluyor. Onun için biraz daha detaylı ve yavaş anlatıyorum arkadaşlar. Hemen bir yanındaki zürafamızın içine batıyoruz. Bu şekilde eksilterek dört tane olan zürafamızı bir tane kalana kadar eksiltelim. Tekrar aynı yere bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bir yanındakine altı aşağı doğru inerek bunları bakın üçüncüyü, dördüncüyü yapıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar yaprağımızı tamamlamış olduk. Arkadaşlar bir de bakın burada ben e, ortasında diğer yaprağımızı çalıştırırken ortada halka yaparak etrafında zürafa yaptım. Tekrar bu yapraklarımızı yaptım. Sizler eğer örtüye, havluya e, bu tür mevlüt örtülerinde yazmaya çalışacaksanız bu yaprağımızı buranın üzerine zürafa yaparak hiç halka yapmadan çalışırsanız daha iyi olacaktır. Benim halka yapmamın sebebi arkadaşlarım, ben burada bakın yine başka bir sunum peçetesinde yapmış olduğum gibi bunu yine kenar oyasını kanalımızda var arkadaşlar. İnşallah buradaki çiçekleri de paylaşacağım. Bakın çıt çıtlı yaptım. Onun için burada halka yaparak yapraklarını çalıştım. Sizler mevlüt örtülerinde, havlularda yapacaksanız direkt olarak burada zürafa yapıp içerisine iki yaprak yaptıktan sonra veyahut yaprağı çalışıp daha sonra buraya da tutturabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gibi birçok farklı e, yapmış olduğum sunum peçeteleri, oda takımlarında, mutfak peçetesi olarak birçok yerde bunları e, ben kahve sunumlukları olduğu için çok ebatlarını küçük yaptım arkadaşlar. Siz istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Bunu da yine göstermiş olayım. Burada halka çalışmamızı da gösterelim arkadaşlar. Çiçeğimizin. Yapraklarımız bir tane daha fazladan artırıyoruz. Bakın sihirli halka bu şekilde elime alıyorum ipimizi. İster çıkartıp ister çıkartmadan içerisine zürafalarımızı yapalım. on on iki tane kadar yaptığınızda yeterli olacaktır arkadaşlar. Halkamızı, zürafalarımızı doldurduk, yaptık arkadaşlar ve alttaki ipimizi çekiyoruz. Başta yapmış olduğumuz zürafamızın içerisine batıyoruz. Bunların etrafında yapacağınız yere göre daha fazla veya noksan yapabilirsin. Yapabilirsiniz arkadaşlarım. Bu şekilde bütün zürafalarımıza batalım.
Arkasına ben çıt çıt dikeceğim için iki yüz sıra kadar gidiyorum. Sizler direkt örtüye yapacaksanız yapraklarınızı oraya da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ben yaparak devam edeyim. Sihirli halkamızın içine zürafalarımızı yaptık. İki sıra kadar ben etrafında bu şekilde zürafalarımı yapıyorum. Dediğimiz gibi arkadaşlar çıt çıt arkasında görünmesin diye iki sıra yaptım. Siz yapacağınız yere göre ayarlayabilirsiniz boyutunu. Kalan kısmında alt sırasında ikinci sırasında bu şekilde getirdim. Kalan ipimizden. Evet arkadaşlar, burada sırayı tamamladıktan sonra aynı yerin içerisine zürafalarımızdan yapalım. Bakın bunu biraz daha büyük yapacağız. Bir, iki tane zürafamızı yaptık. Baştaki zürafamıza geri geliyoruz. Aynı şekilde diğer yaprağımızda olduğu gibi arkadaşlar artırarak yaprağımızı beş tane olana kadar yapalım. Diğerinde dört tane yapmıştık. Burada zürafalarımız beşe çıkana kadar yapıyoruz. Yapraklarımız beş tane olana kadar zürafamızı yaptık yaprağımızda. Yine diğer yaprağımızda olduğu gibi baştaki zürafamıza ipimizi uzatıyoruz. Eksiltene kadar burada devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Aynı şekilde her birinin tepesine batarak aynı olduğu için burada biraz daha hızlı yapıyorum arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, bakın bir tane kaldı. Tekrar tepesine battım. Diğerinde aşağıya kadar inmiştik. Burada inmiyoruz. Düğümümüzü sıkı yaptığımızda kestiğinizde açılma olmayacaktır. Eğer yakarsak da iğne oyalarında çok hafif tutarsak oyalarımız yanmaz arkadaşlar. Hemen bu tarafına da bir tane daha yaprak yapalım. Arada biraz bırakıyoruz. iki üç tane kadar bırakabilirsiniz pırpırlarınızdan, zürafalardan. Diğer tarafına da yapalım. Arada zürafalarımızdan bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın burada üç tane veya iki tane bırakarak iki tane bırakalım. Bir sonrakine aynı şekilde yaprağımızı yapalım arkadaşlar. Artırarak beş tane olduktan sonra eksiltiyoruz. Diğer yaprağımızda yapmış olduğumuz gibi. Yaprak çalışmamızı bitirdik diğerinde. Burada bakın arkadaşlar, istediğiniz şekilde daha uzun daha kısa yapabilirsiniz. Saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha yapalım. on bir tam ortasına geldiğinde iyice sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bunun boyunu uzun veya kısa olarak ayarlayabilirsiniz.
Havlu veya örtüleri yaparsanız halka yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Direkt olarak e, onu yaprak çalışmasını yapabilirsiniz. Bu şekilde dikelim. Yanına bir tane daha yapacaksanız aynı şekilde çalışarak yapabilirsiniz. Daha küçük tekli çalışmak istiyorsanız diğer yaprağı yapmadan burada tutturabilirsiniz arkadaşlar. O da güzel olur yazma ve havlularda. Bunu bu şekilde göstermiş olalım. Altına dediğimiz gibi çıt çıt dikerek e, sunumluklarda e, benim yine yapmış olduğum kanalımızda örgülerimizde var arkadaşlar. Bebek örgüleri ve diğer çalışmalarım, tasarımlarım. Onda da yine çıt çıt olarak patikte çalışmıştım. Temizliği ve yıkaması çok kolay oluyor. Çıkarttığınızda istediğiniz şekilde e, sıcaklık derecesini ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde de e, daha kullanışlı olacaktır. Ama ben dikmek istiyorum derseniz yine aynı şekilde etrafını tutturarak buradaki zürafalarımızı, bakın hemen kısaca göstereyim. Bu şekilde de yaparsanız peçetelerinizi tutturmuş olabilirsiniz arkadaşlar. E, bu yapraklarını da kalıcı olarak bırakmak istiyorsanız ara ara tel yaparak da yine monte edebilirsiniz. Benim dediğim şekilde seyyar olarak kullanmak istiyorsanız çıkartıp takmak için altında çıt çıt kullanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar örtüye veya havluya da yapacaksanız burada hemen kısaca sizlere göstermiş olayım. Burada modelimizin iki tarafındaki zürafalarımızı sayarak bir, iki, üç, dört, beş tane burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı sayalım. Sizin e, kullandığınız yere göre değişebilir bunların sayıları arkadaşlarım. Bu şekilde bakın başlayarak havluda, yazmada, mevlüt örtülerinde de yapacaksanız yapraklarımızı İçerisine aynı şekilde yapraklarımızı yaparak arkadaşlar iki yaprağımızı ve ortasında yine bunları tutturabilirsiniz. Yuvarlak sihirli halka yapmanıza gerek kalmayacaktır. Bunun başlama tekniğini de bu şekilde göstermiş olalım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli ve değerli. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Arkadaşlarım, bizleri Elemeklerim on altı Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Bunları dediğimiz gibi ikili üçlü olarak istediğiniz şekilde sayılarını artırabilirsiniz. Birini uzun birini kısa yapabilirsiniz. Çok farklı değerlendirerek, bakın yine bu yapmış olduğum çiçek motiflerinden e, tutturarak aralarında sap işleri yaparak o şekilde de yapabilirsiniz. İnşallah başka çalışmalarımızda onu da göstereceğim sizlere. Nakış e, e, yine Brezilya nakışları örgülerde var ama bu tür nakış olarak çok fazla paylaşmadım. İnşallah onların paylaşımları da devam edecek. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıkla mutlu kalınız inşallah arkadaşlarım.